Merhaba dostlar, ben Tega. Bugün çocukluğumuzun dizisi, her yaştan izleyicisi olan, o döneme garip gelen bir tema üzerine çekilen okul, arkadaşlık, kardeşlik, yardımseverlik gibi konuları içeren Selena'nın bir anda final yapmadan neden bittiğini inceleyeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Bir döneme damga vuran, ekranlara sihirli dokunuşlarıyla renk katan, her bölümünde iyilikle kötülüğün mücadelesini, dostluğun gücünü, hayal kurmanın güzelliğini anlatan Selena neden sona erdi? Neden bir gün ansızın ekranlardan silindi? Neden hepimizin kalbinde bıraktığı boşlukla veda etti? Gelin birlikte bakalım. iki bin altı yılında yayın hayatına başlayan Selena sadece bir çocuk dizisi değildi, aksine her yaştan insanın izlediği, sevdiği, bağ kurduğu, karakterleriyle bütünleştiği bir yapımdı. Başrolde Sinem Kobal'ın canlandırdığı karakteri, güç, zarafet, merhamet ve sihirle birleşmiş bir ikon haline geldi. Fakat bu kadar büyük bir ilgi gören dizi, üç sezonda neden bitti? Dizi, her bölümünde fantastik olaylarla izleyicisini büyülerken, arka planda setin zorlukları, prodüksiyon masraflarının artışı, oyuncular arasındaki yorgunluk, senaryonun tekrara düşmesi gibi nedenlerle yapım sürecinde ciddi zorluklar yaşadı. Her şey ekranda mükemmel görünse de, perde arkasında işler hiç de göründüğü kadar parlak değildi. Bir diğer önemli neden ise oyuncu kadrosunun değişmeye başlamasıydı. Ardından çocuk oyuncuların büyümesi ve doğal olarak farklı projelere yönelmesi dizinin doğasını etkiledi. Çünkü sadece bir dizi değil, o yaş grubunun enerjisini, büyüsünü, saflığını taşıyan bir yapımdı. Zaman ilerledikçe bu sihir solmaya başladı. RTÜK kurallarının değişmesi, çocuk dizilerine yönelik içerik sınırlandırmaları, fantastik öğelerin bazı çevreler tarafından eleştirilmesi, dizinin geleceği için riskli bir ortam oluşturdu. Bir yandan da A T V kanalının yeni projelere yer açmak istemesi, dizinin bitmesini kaçınılmaz hale getirdi. Selena aslında final olmadı, dizi bir gün aniden bitti. Dizinin son bölümünü aslında normal bir macera bölümüydü. Bir final konuşması, bir veda sahnesi yoktu. Yüksek prodüksiyon maliyetleri, fantastik efektlerin ve kostümlerin bütçeyi aşması, diziyi sürdürülemez hale getirdi. Oyuncular artık yorulmuştu, setler çok uzun sürüyordu. Çocuk oyuncular büyüyor, senaryolar tükeniyordu. Ancak bitse de unutulmadı. Çünkü o diziyi izleyen çocuklar artık büyüdü, kimisi hala o sihirli gülümsemeyi hatırlıyor. Kimisi sihirli güçlerim var ama kullanmıyorum sözünü dilinden düşürmüyor. Kimisi hala dizideki birçok karakteri unutmuyor, özlüyor, kimisi hala kötülerin sonunda kaybedeceğine güveniyor. Selena bir diziden fazlasıydı. Bir kuşağın hayal gücünü şekillendirdi, iyiliği öğretti, neşe verdi, umut aşıladı, sihir kattı. Bu yüzden neden bittiği sorusunun cevabı sadece yapım sorunlarıyla değil, zamanla, değişen dünya düzeniyle, büyüyen çocuklarla, tükenen sihirle ilgiliydi ve evet, bazı masallar erken biter ama iz bırakan masallar asla unutulmaz. Peki akıllarda bir soru, tekrar başlayabilir mi?
Zaman değişti, teknoloji gelişti, dijital platformlar yükseldi. İçerik tüketim alışkanlıkları bambaşka bir boyuta ulaştı. Bugün, geçmişin sevilen dizileri birer birer ya yeniden çekiliyor ya da dijitalde devam sezonlarıyla karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda yeniden başlaması için oldukça uygun bir aday gibi görünüyor. Çünkü hem köklü bir hayran kitlesine sahip, hem de hikayesi genişletilmeye çok uygun. İlk olarak izleyici talebi çok yüksek. Sosyal medyada her yıl binlerce paylaşım yapılıyor. TikTok'ta eski bölümler viral oluyor. YouTube'da eski kesitler milyonlarca izleniyor. Özellikle Z kuşağı ve milenyum nesli bu tarz nostaljik yapımlara büyük ilgi gösteriyor. Hatta bazı hayranlara gelse ne olurdu diye fan videoları bile hazırlıyor. Bu, sektöre güçlü bir sinyal gönderiyor. Selena'nın hala bir izleyicisi var ve bu izleyici artık daha da büyümüş, daha da bağlı. İkincisi, hikayenin kaldığı yerden devam etmesi mümkün. Selena'nın dünyası hala gizemli, hala açığa çıkmamış birçok detayla dolu. Sihirler, periler, Hades'in yeniden yükselmesi, büyüyen çocuk karakterlerin yetişkinlik dönemleri, yeni tehditler ve eski dostlukların yeniden canlanması, tüm bu öğeler, güçlü bir devam sezonu için fazlasıyla malzeme sunuyor. Ancak bazı zorluklar da var. Öncelikle orijinal kadronun bir araya gelmesi kolay değil. Zuhal Topal, Sinem Kobal, Cansu Demirci ve diğer oyuncular farklı kariyer yollarına girdiler. Yapım şirketi diziyi yeniden çekmek istese bile aynı oyuncularla çalışmak mümkün olmayabilir. Ama günümüz dizi evrenlerinde bu sorunlara çözümler bulunabiliyor. Yeni karakterler, genç kadrolar ya da eski karakterlerin başka oyuncularla yeniden canlandırılması gibi yollar izlenebilir. Bir başka önemli nokta ise bütçe. Fantastik yapımlar büyük görsel efektler, detaylı kostümler ve özel mekanlar gerektiriyor. Bu da yüksek bir prodüksiyon anlamına geliyor. Ancak dijital platformlar artık bu konuda çok daha güçlü. Disney ve yerli platformlar, kaliteli prodüksiyonlar için milyonlarca liralık bütçeler ayırabiliyor. Yani Selena'nın dijitalde yeniden hayat bulması sadece bir hayal değil, gerçekleşebilir bir ihtimal. Ve belki de en önemlisi, bu kuşağın buna ihtiyacı var. Karanlık haberlerle dolu bir dünyada çocuklar ve gençler yeniden dostluk, iyilik, dayanışma ve hayal gücüyle büyüsün istiyoruz. Sadece bir dizi değildi. Bir iyilik öğretisiydi. Bir masalın modern haliydi, karanlıkları ışıkla yenen bir kahramanın hikayesiydi. Bu yüzden, eğer bir yapımcı cesaret eder, eski ruhu yakalayacak bir senaryo yazılır ve doğru platformda yayınlanırsa, evet, tekrar başlayabilir. Evet, bu videoda Selena dizisinin neden bittiğini ve tekrar başlayabilir mi sorularını cevaplamaya çalıştık. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.